Ben şu an Mustafa Supraland'de kaldığım yerden devam ediyorum. Hatırlarsanız sonunda kalmıştık ve devam ediyorum arkadaşlar. En son Supraland'de burada kalmıştık. Devam ediyoruz şimdi. Şimdi şunu bir alalım, tamam. Bir oradaki kapıyı açalım. Ondan sonra bakalım ne olacak. Şunu koyalım. Tamam. Buradan evet, kapı hemen açalım. Tüh. Çok fazla dereceli maç kaybettim. Şu anda sadece Bronze 2'yim. Kızlar ilgilenmiyor. Eğer bana biraz kız getirebilirsen sana çok değerli bir bilgi vereceğim. Aklıma bir şey geldi. Şimdi o adam diyordu ki tamam. Ne diyordu? Benim rütbemi bir şekilde bu kızları benim elimden al diyordu. Ben bu kızları bunun elinden alıp o adama götüreceğim. Şimdi iyi izleyin. İyi izleyin. Bakın. Öf. Görüşürüz. Bak hepsi gitti arkadaşlar, gördünüz mü? Şimdi evet. Ne diyor? Islak bir sünger ve hareket eden bir platform elektrik üretebilir. Bunu mu söyleyecek? Tamam. Peki. Gidelim bunu ıslatalım o zaman. Kızlar direkt gitti lan. Şimdi 1, 2, 3. Salın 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 salın. Tamam. Uçalım, uçalım, uçalım. Aha. Ananı. Olmadı, bir saniye. Bir saniye arkadaşlar, bir saniye, bir saniye. Ay ay ya, neden olmuyor? İlk ben zıplayacağım, o zıplamayacak. Bir saniye dur. Ben zıplayacağım. Tamam, şimdi oldu. Gidelim, gidelim, gidelim. Gidelim, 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 gidelim. Tamam. Şimdi. Ah, bak elektrik iletebiliyor artık. Aklıma bir şey geldi, bir saniye. Bir saniye. Bu elektrikli değil mi abi? Bakalım mı? Yok, elektrikli değilmiş arkadaşlar. Ha, elektrikmiş arkadaşlar. Oldu gördüğünüz gibi. Şimdi bakın. Bunu da buraya koyduğumuz zaman. Tamam. Tamam. Artık oradan oraya elektrik iletebiliyoruz. Güzel. Güzel dış dış. Hop. Şimdi. Aa, o ne? İlk defa görüyorum. Bir saniye. Neden olmadı? Bir saniye. Galiba kısa kaldı arkadaşlar. Bekleyin şimdi. Birazcık daha getirelim.
Aa, oraya yetişmiyor. O zaman ben de böyle bir şey yaparım. Alırım küpü. Üstüne koyarım. Hah, oldu. Şimdi zıpla. Aha. Ne alaka? Ne alaka? Aklıma bir şey geldi. Şimdi küpü buraya koyduğumuz zaman aynen oluyor. Peki ben yukarı nasıl çıkacağım? Olmuyor lan. Niye? Bir saniye. Ondan sonra bunu da böyle koy. Heh, oldu. Oldu bakalım, oldu mu? Oldu. Ama nasıl şey yapacağız? Aa, bu gerek yok artık, bir saniye. Evet, buna gerek yok artık. Evet, oldu galiba. Evet, açıldı. Hadi gidelim. Merak ettim, ne var bunun içinde? Ne bu? Bir saniye. Akşam açıyorum, hazır mıyım? Bu ne? Sihirli bir ışınla bir şeyleri birbirine bağla. Tara. Hadi Mavi Köyün kralı. Macguffin buymuş. Arkadaşlar Macguffin'i buldum. Mor Kristalden Macguffin al diyordu. Aa, buldum sonunda. Ne diyor? Güç ışını bir ip değildir. Aklına bulunsun. Kendini çatıya tek seferde çek çel, sonra karşıya gitmek için üçlü zıplamalı. He, sadece tahtaları şey yapabiliyordu. Bir. Olmadı. Bu ne be? Burada bir şey var. Bir saniye arkadaşlar, burada bir şey var. He, bu şey. Tamam. Şimdi anladım ben olayı. 1, 2, heh, oldu. Aa, bu başka silahmış. Bakın başka silahmış. Güzel peki. Aha, yaptım. Yaptım vallahi yaptım. Bura nere be? Buradan da kendimizi uçuralım. Tamam. Şurada bir şey var. Bir saniye. Orada bir şey varsa gitmem lazım. Yes. Gizli bölge. Maksimum can artı 5. Peki. Çok güzel şeyler verdin sanki. Neyse biz gidelim şimdi. Burada ne var? Şimdi iki tahta bloğu da ışınla bağlamadan sonra üzerine geç. Bana her şey. Ha böyle. Şuradan geçebiliyor muyum? Evet, geçebiliyorum, güzel. Bak net burada gizli bir bölge var belli. Bu ne? Bir saniye. Tepinebilecek bir yer. Orası açıldı. Aklıma bir şey geldi. Hatta hemen geldi. Yes.
Gizli bölge. Güç küpü tepesi mi? Çok hasar veren bir patlama yaratmak için güç küpünün üzerinde tepenin düşmanlar tarafından. Ha böyle. Bakayım. Ha burada dene diyor. Aynen. Güzelmiş buraları. İlk defa geliyorum. Ha mesela. 1, 2, tamam buradan geçelim. Hop kıralım şurayı. Bak şurada gizli bir yer var belli. Bakalım. Ha yokmuş. Ona öylesine yapmışlar. Peki. Aklıma bir şey. Ben direkt bunu beğendim ben bu arada. Güç işini. Aha bak. Bunları tarayamıyor muyuz? Sadece tahtaları mı tarayabiliyoruz? Kötü olmuş işte. Şimdi gidermek için her iki ateş düğmesine de aynı anda basın. Aha. Şurada bir tahta var. Aa böyleymiş tamam. Aa, yes. Buna. Buna. Aklıma bir şey geldi. Yes. Tamam. Geç, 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 geç. Tamam. Ne diyorsun? Dik açılarda bile işin üzerinde yürüyebilirsin. Ya böyle yani. Anladım. Please. Oğlum ben bunu sevdim ha. Vallahi sevdim. Tamam. Gidelim. Bu bıyıkla. Bu işin hafif objeleri de birbirine çekebilir. Tahta bir şey var mı? Var. Ha böyle. Anladım. Aldık mı lan? Ha yok kalmamış. Kalmadık lan da yok kalmamış. Bu ne açıyor? Burada anahtarlı manahtarlı bir yer var. Bu ne? Bunda bir şey var. Burada bir şey geliyor ya. Aklıma bir şey geldi.
Ben geçirmem lazım galiba. Olmadı, olmadı, olmadı. Geri gelin, geri gelin. Aklıma bir şey geldi. Bu ne ya? Bunu anlamadım. Bu anlamadım ya. Şurada tahta aslında. Buradan oraya yetişmiyor. Bir yerlere gidiyorum gördüğünüz gibi. Ha. Hop, hop. Şimdi oldu galiba. Şimdi şu tarafa bakalım. Belki burada bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey. Bir şey vardır. Hop. Bir, iki. Buradan oraya gidebilir miyim? Bir, iki. Helal. Buradan burada bir yer var net belli. Aha. Buralara bak. Bunlar oğlum. Nere nere nere? Aha. Anahtar. Severim anahtarımı. Takarım oralara anahtarı. Severim anahtarı. Takarım oralara anahtarı. Yes. Gizli bölgeye kılıç hasarı artı 5. Ha, burayı biliyorum, tamam. Tam buraları biliyorum. Tamamdır. Kardeş. Aa, ben onu anladım. Bu tahta ne işimize yarayacak onu anladım arkadaşlar. Şimdi bakın buraya geliyoruz, tamam mı? Buradan buraya geçiyoruz. Buradan da geliyoruz. Buradan bunu bu şekilde koyuyorum ben bunu buraya. Ondan sonra buradan bunu da birleştiriyoruz. Üstüne küp koyabiliyor muyuz? Nasıl yapacağım? Aklıma bir şey geldi. Ben küpü buraya koy. Tamam, bunu buraya koy. Buradan da buraya getir. Küpü de bunun üstüne koyabilir miyim? Bunun üstüne küpü koyabiliyor muyum?
Ay keşke orada cam olmasaymış. Bak. Bak şimdi. Getir bunu. Koy buraya. Buradan da buraya koy. Bunun üstünden mi geçeceğim hocam? Ay dur dur. Dur sakin ol. Ay. Birazcık daha mı uzağa götürsem neyse. Arkadaşlar. Deli oldum. Gel lan gel buraya. Bismillahirrahmanirrahim, yerinde dur. He, bunu birazcık yana daha getir. Bir saniye. Ah. Aha. Oldu. Sonunda. Uçuyorum. Aklıma bir şey geldi. Oldu mu? Evet oldu. Kapıyı açabiliyor muyum? Tabii ki de açabiliyor. Bu misal, bu metal değil mi? Aklıma bir şey geldi. Ay, o gitti. Ama o gitti. Oğlum metal bu. Tamam. Buradan da 1, 2. Heh. Metal ama. Ay. Abi ya ben mal mal manyak bir şey yaptım ben bu arada. Bir saniye şimdi. Yeniden yapacağım. Buradan böyle, buradan da. Şimdi olmadı bir daha. Koş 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 koş. Heh, tamam. Düşmedim. Geçebildim. Tamam, güzel. Güzel güzel güzel. Onu bir deneyeyim dedim. Aha. Ne diyor? Artık güç ışınla mavi köye girebilirsin. İşaretleri takip et. Aa, yepyeni bir yer. Ne zaman? Tabii ki de bir sonraki videoda arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.